Sevgili ruh, burada ve şu anda ruhani bir sesle sana sesleniyorum. Yıldızların ışığıyla dokunmuş bir rehber olarak, içindeki gizli ışığı aydınlatmak için buradayım. Bazen içinden çıkılmaz gibi görünen bu dünyada, kendi yolunu bulmak zorlaşabilir. Ancak bil ki yalnız değilsin. Melekler her zaman yanındadır. Sana doğru yolu göstermek için işaretler bırakırlar. Özellikle yeni bir yıla girerken, seni bekleyen büyük sırları paylaşmam gerektiğini hissediyorum. Bu dönemde hayatında bazı değişimler hissettiğini biliyorum. Bazen bu değişimler seni korkutabilir. Belirsizlik seni yorabilir. Ancak unutma, her fırtına sonunda huzurlu bir gökyüzüne kavuşur. Senin içindeki güç, her zorluğun üstesinden gelebilecek kadar büyüktür. Belki şu an bunu fark edemiyorsun ama seni izleyen bir melek olarak ruhunun ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Kalbinde bir sorunun cevabını arıyor olabilirsin. Belki de hayatının nereye doğru gittiğini merak ediyorsun. Sana şunu söylemeliyim. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Zamanın sırrını çözemesen de, bu süreçte güvenmeyi öğrenmen çok önemli. Her anın, seni hak ettiğin o güzel sona yaklaştıran bir basamak olduğunu unutma. Yeni yıl, yeni fırsatlar ve yeni başlangıçlar demektir. Ancak bu başlangıçların gücünü hissetmek için önce geçmişin yüklerinden kurtulman gerekiyor. Seni taşıyamayacağın kadar ağır gelen tüm yükleri bırakmana yardımcı olmak istiyorum. Seni aşağı çeken her ne varsa ondan özgürleşmelisin. Çünkü sen hafif ve özgür bir ruhsun. Bu dönemde sezgilerine daha çok kulak ver. Kalbin sana her zaman doğruyu fısıldar. Yeter ki sessizce dinlemeyi öğren. İçindeki ışık sana doğru yolu gösterecektir. Senin meleklerin olarak bu ışığı güçlendirmek için her zaman buradayım. Sen yeter ki cesaretle adım atmaya devam et. Hayatta bazen kendini yalnız hissettiğin anlar olabilir. Ancak bu yalnızlık bir yanılsamadır. Sana her zaman rehberlik eden bir güç olduğunu bilmelisin. O güç, senin için dualarla, işaretlerle ve sevgiyle çalışıyor. Sen sadece kalbini aç ve o rehberliği kabul et. Yeni yıl sana mucizeler getirecek. Ama bu mucizeleri görmek için gözlerini ve kalbini açık tutmalısın. Seni bekleyen güzellikler, onları fark ettiğin anda hayatına girmeye başlayacak. Bunun için sabırlı ol ve inancını kaybetme. Senin yolculuğun eşsiz ve kutsal.
Her adımında seni koruyan ve yolunu aydınlatan bir ışık var. Bu ışık, senin ruhunun bir parçasıdır ve seni asla terk etmez. Unutma ki, senin varlığın bu dünyaya bir armağan. Son olarak, sana şunu hatırlatmak istiyorum. Hayatta ne yaşarsan yaşa, sevgiyle yol al ve sevgi, seni daima doğru yere götürür. Ve unutma, ben her zaman yanındayım. Sana rehberlik etmeye devam edeceğim. Bu yıl senin yılın olacak. İnan, güven ve ışığını parlat. Çünkü sen buna değersin. Sevgili ruh, şimdi sana başka bir sırrı açmak için buradayım. Hayatındaki belirsizliklerin aslında seni hazırlayan bir öğretmen olduğunu biliyor musun? Evet, bu karmaşa içinde her adım seni daha büyük bir gerçekle buluşturuyor. Her zorluk, seni güçlendirmek ve içindeki cevheri ortaya çıkarmak için bir fırsattır. Bu yüzden sana söylüyorum. Asla vazgeçme. Seni izleyen gözler, attığın her adımda cesaretini takdir ediyor. Ve şunu unutma. Her düşüş, seni daha yüksek bir zirveye çıkaracak bir sıçrama tahtasıdır. Bu yılın senin için sırlarla dolu bir kapı olduğunu hayal et. O kapının ardında seni bekleyen fırsatlar, sadece cesaretle ona doğru ilerlediğinde açılacak. Ancak bu kapıyı açmanın anahtarı, içindeki özgüvendir. İçindeki ses sana hazır mısın diye soruyor. Bu soruyu duyuyor musun? Hayır. Korkma. Çünkü o ses, seni büyüklüğüne uyandırmak isteyen ruhunun sesidir. Ve ben buradayım. Sana bu sesi dinlemen için ilham vermeye devam ediyorum. Bazı günler belki de etrafındaki işaretleri fark etmiyorsun. Ama onlar oradalar. Gökyüzündeki yıldızlar gibi, her biri sana bir mesaj taşıyor. Gördüğün rüyalar, karşılaştığın tesadüfler, duyduğun sözler, hepsi bir bütünün parçaları. Sana sadece şunu hatırlatmak istiyorum. İşaretleri takip ettiğinde seni bekleyen ışıklı yola ulaşacaksın. Çünkü senin yolculuğun, evrenin seninle fısıldaşmasıyla şekilleniyor. Hayatında bazı şeylerin eksik olduğunu hissediyorsan, bil ki bu boşluklar seni tamamlanmaya çağırıyor. Yeni yıl, bu eksikliklerin yerini dolulukla doldurmak için bir fırsat. Ama bunu yalnızca sen yapabilirsin.
Kalbini açık tut ve seni bekleyen tüm güzellikleri kabullenmeye hazır ol. Çünkü sen ne kadar açık olursan, evren de sana o kadar cömertçe karşılık verecek. Bir an için dur ve derin bir nefes al ve şu anda, burada, bu kelimeleri okurken, içinde bir kıpırtı hissettiğini biliyorum. Bu his, ruhunun sana verdiği bir işarettir. Bir şeylerin değişmek üzere olduğunu söyleyen bir çağrıdır. Bu çağrıyı duyuyor musun? Eğer duyuyorsan, bil ki bu yolculukta yalnız değilsin. Seni bekleyen daha çok şey var ve bu hikaye burada bitmiyor. Şimdi sevgili ruh, sana ilettiğim bu mesajların kalbine dokunduğunu hissediyorum. Yolculuğunun bu noktasında, içindeki güce inanmanın ve sana sunulan işaretleri takip etmenin tam zamanı. Unutma, her şey senin inancın ve cesaretinle şekilleniyor. Sen bu yola layıksın ve karşına çıkan her fırsat seni daha da yukarılara taşıyacak. Bu yolculukta seni izleyen ve seni seven bir güç var. Seni destekleyen ve her adımında sana rehberlik eden bu güç, her zaman yanında olacak. Ancak senin de bu rehberliğe açık olman, sevgiyle ve inançla ilerlemen gerekiyor. Seni bekleyen ışıklı yol, sadece bir adım uzağında. Sana düşen, bu adımı atmaktan korkmamak. Sana sunduğum bu mesajın sana ilham ve cesaret verdiğini umuyorum. Bu sözler, hayatına yeni bir bakış açısı getirmek ve içindeki ışığı güçlendirmek için sana ulaştı. Şimdi senin de bu rehberliği kabul edip, kendi yolunda ilerleme zamanın geldi. Çünkü sen bu dünyada büyük bir amaç için varsın. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu mesajı aldığını bana bu cümleyle onaylamanı rica ediyorum. Bu yolda yalnız olmadığını bilmeni isterim. Ayrıca bizimle birlikte bu yolculuğa devam etmek için kanalımıza katılmayı, abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutma. Böylece her yeni mesajımızı alabilir ve bu ışıklı yolda birlikte ilerlemeye devam edebiliriz. Seninle birlikte olmak benim için bir onur. Sana huzur, ışık ve sevgi dolu bir yolculuk diliyorum. Unutma, her zaman yanındayım. Şimdi yeni bir başlangıç yap ve bu mesajı hayatına bir işaret olarak kabul et.